<laughs> Gülüyor ya, seni yerim ben ya. Ay içim geçmiş. Ay içim geçmiş de ondan böyle olmuşum. Ya kanka senin için geçmiş de ben seni görüyorum da yani sen niye böyle yapıyorsun ya?
İlk bakıştaki tepkileri de çok değişti değil mi hocam size karşı?
Ya çok iyi ya. Bugün kalkıp kalkıp duruyor, gülüyor.
Geçen derslerde Asya'nın sağ kolundan dolayı bir rahatsızlık olmuştu ya. Orada eli ya da kolunda bir sertlik olduğundan dolayı mı? Yani nasıl söyleyeyim onu?
İlki, ilki şöyleydi, bir tırnak batmasından dolayı olmuştu. Ya şöyle, hani illa parmak açılacak diye, ya benim böyle bir şeyim yok. Yani illa açılsın ama tabii ki mesela şu an bulunduğumuz pozisyonda mesela biraz da öne gitsek belki parmağının hani bastığı için rahatsız olacak, yani olabilir bundan dolayı. Tamamen çocuğun durumuna göre. Bakıyorum, her zaman izlerim çocuğu. Acaba mesela ben yanlış yerden mesela juguna şuradaki şeyden tutmuşum, çentikten tuttuğumu düşünelim. Yanlışlıkla tutmuşum yani. Çocuk öksürüyor mesela. Ya ben bir şey mi yanlış bir bakması lazım terapistin yani. Hani anlatabiliyor muyum?
Hani o zaman bir ağlama tepkisi de vermişti ya.
Evet, evet, evet. Canı acımıştı. Evet.
Bir de siz hareket yapınca rahatladıydı.
Rahatladı, evet. Sonrasında bir daha yapmadı mesela.
Evet.
Ya tabii ki şöyle, şimdi bunu şöyle anlatmışlardı hocalarımız. Eğer hareket etmezseniz eklemlerinizde bir sertlik meydana gelebiliyor. Bu sertlik kaslarda da aynı şekilde sertliğe ve duyu olarak da girdi. Kinestetik duyu dediğimiz şeyi de tam sağlamamış oluyorsunuz. Ve dolayısıyla da kaslarda böyle eller genelde bükülmeye meyillidir. Yani böyle durmaz yani. Bükülmeye meyillidir daha çok. Dolayısıyla da bükmeye doğru gider. Siz hareket ettirtip rahatlattıktan sonra elinizi koyduğunuzda elinizi zaten açar. Ondan dolayı size bu hareketleri de yapın demiştim.
Hı hı.
Ve dolayısıyla çocuk da buna tepki verir. Evet, doğru.
Verilen her ödevi yapmaya özen gösteriyor.
Evet, evet. Yok. Belli ya, yapıyorsunuz.
Asya.
Ya burada ailenin yapması çok önemli. Ya ben işte hocamı çağırıyorum. Ondan sonra tıp merkezine gidiyorum. Özel eğitimle de gidiyorum. Ben elimden geleni yapıyorum kardeşim. Ben, benden görev bu kadar değil yani. Uğraşmak gerekiyor. Yani çocuğumuza özel seans aldırabilirsiniz, ders aldırabilirsiniz. Yani iyi de okula da gidebilir. Ama muhakkak nasıl ders yaptığıyla alakalı bir takip etmek gerekiyor.
Hı hı.
Bu hem çocuk için iyi oluyor, hem okul için iyi oluyor, hem hoca için de iyi oluyor. Buraya döndürüyoruz ve dönmeye başlıyoruz.
Evet.
Ve gülerek yapıyor, esneyerek ve gülerek yapıyor.
Esneyecek mi bakalım? Evet, evet esniyor. <laughs> Bacakları çok güzel büktü.
Kendisini çekmeye çalışıyor. Yalnız çekerek değil, iterek döneceksin, tamam mı Asya? Ya hocam iterek nasıl dönülür ya? İşte böyle dönülür. Bir daha it, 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 it. İt, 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 it. Bak iteceksin, bak şöyle. Hop, böyle ittireceksin kendini, anladın mı? İttirerek. Şurası itecek. Hadi bakalım. Kızım bükerek dönmeyiz zaten. İterek döneriz ya.
Bu ne? Bu ne? Bu ne bu? Yaptığını anladın değil mi? Uzat. Heh, şimdi yap.
Çek, çek Asya. Sol bacağını karnına doğru. Çek hadi. Çek. Evet, yapacaksın.
<laughs> Alo. Niye yapmadın? He?
Asya yap ya. Çok güzel yapıyorsun sen.
Hadi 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 hadi. Evet. İndir. Güzel. Hey, hey, hey. Bu tepkileri bayağı artmış.
Hadi Asya, hadi hadi hadi.
Esnemekten yalnız yapmıyorsun. Farkında mısın?
<laughs> Farkında bence.
Farkındasın. Dön.
Bebek Asya. Koca bebek.
Sen bayağı uzun bir bebeksin gerçekten. Hı hı.
<laughs> Onaylıyor.
Hı hı. Hı hı. Bence öylesin Asya'cığım.
Evet, Asya çekiyoruz sağ bacağımızı. Harikasın.
İtmeyi de, şey, pardon, dönmeyi de farklı farklı bölgelerden yapabilirsiniz. Anahtar noktaları, kilit, yani siz pivot noktalarını, anahtar noktalarını kendinize özel ona göre seçebilirsiniz. Hani kafayı kullanabilirsiniz, kolu kullanabilirsiniz, ayağı kullanabilirsiniz. Ben kolu kullanıyorum. Asya için kolu kullanıyorum ya da kafayı kullanıyorum. Neden diyeceksiniz? Bacakları zaten iyi dönüyor. Kolları anahtar nokta olarak kullanıp buradaki tepkiye göre itmesini beklerim. Bacağını büküp ittirmesi çok kıymetli. Çünkü gerçekten insan dönerken ekstansiyonunu kullanarak, yani şöyle ittirerek döner zaten kendisine. O da bunu yaparak yapıyor. Yani bunu başarabiliyor. Ondan dolayı bacakları üste göre çok çok iyi. Neredeyse normal seviyede.
Ama gövdemizde de artışımız var.
E tabii ki ona yaklaşıyor. Normale yaklaştırıyoruz zaten. Hedefimiz o.
Evet.
Adım adım ilerliyor. Değil mi kız? Adım adım ilerliyoruz. Boyundan ve gövdeden, evet.
Şurada bile çok güzel.
Ya boyundan ve gövdeden başladık yani buna.